Herkes burada, sen yoksun.
Harikasınız. Bugün Bodrum'un düğünü var.
Oh, oh, ne güzel.
Nice şampiyonluklara. Bu daha başlangıç.
Aç sesi aç, alem duysun. En kötü günümüz bu olsun. Oh, oh, ne güzel. Nerede yitirdiysek oradan başlıyoruz. Kapıda bitirdiysek kafaya takmıyoruz.
Beraber.
Herkes bir alım Bodrum gecelerini. Dünya fani, aşk baki. İlla, illa ki aşk, illa ki. Herkes gecelerini. Yıkalım Bodrum gecelerini. Dünya fani, aşk baki. İlla ki aşk, illa ki.
Hep beraber alfabe yapıyoruz ha. Beyler alfabe alfabe. A S I Asi Tayfa! Asi Tayfa! Asi Tayfa! Muğla'nın A'sı her zaman biziz. Muğla'nın A'sı her zaman biziz. Her zaman her yerde en büyük Bodrum. Her zaman her yerde en büyük Bodrum. Koca Bodrum.
Şampiyonluk hakkı senin, taraftarın asil tayfa, karşılıksızsın bu sevda. Senin koca Bodrum senin, hakkı senin, taraftarın asil tayfa.
Bulutlar seni
Öncesinde
Evet arkadaşlar, son on beş dakika için lütfen oturalım. Gibi bir kırk beş dakikamız daha var ama biz yine modumuzu düşürmeyelim, modumuzu kaybetmeyelim. Bu sene Bodrum için özel bir sene. Sporun şehri Bodrum olduk. Geçen sene olduğu gibi bu sene de finaldeyiz ve geçen seneki gibi değil. Bu sene öndeyiz. İlk kırk beş dakikayı tamamladık. bir sıfır öndeyiz. Rakibimiz bir kişi eksik. İsmet hocamız ve öğrencileri. İsmet hocamız ve öğrencileri son kırk beş dakikayı oynayacak.
Diego Souza istediği gibi uzaklaştıramadı topu. Del Valle göğsüyle önüne düşürüyor. Del Valle. Del Valle. Del Valle pası rakibe gidiyor Ahmet. Bodrum Futbol Kulübü atağa başlıyor. Ahmet'in pası Samet Yalçın döndü sol tarafa doğru. Şimdi Murat Çoban. Top ayağının arkasına çarptı. Gitti. Tekrar topu aldı. Burak Çoban. Burak. Samet Yalçın. Dimitrov. Murat Cem Akpınar. Oğuz.
Çok değerli Bodrum F K taraftarı, çok değerli Bodrumlular, Bodrum'a gönül verenler, eğlenmek için evet bir kırk beş dakikamız daha var. Eğleneceğiz ama e, ara ara maytap sesleri geliyor. Patlayıcı madde maalesef e, yasak. Tekrardan uyarımızı yapalım. E, küçük çocuklarımız var. E, burada hamile kadın arkadaşlarımız var. Onların zarar görmemesi adına lütfen maytap.
Büyük sevinç var işte. Cenk'ten orta. Yükseldi. Çelutska. Tam köşeye gidiyor top. Cihan'ın müdahalesi yetersiz kaldı.
Akşamlar bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni başkadır.